Evet, sarıdan bir tane daha deniyoruz. Bu sefer ne tadı gelecek çok merak ediyorum. Acayip acayip acayip. Şu an Rainbow Dash'e birazcık tutacağım. Tabii yemiyor, ben de biliyorum. Ama bir şey hissettir, tadı nasıl olacak? Ne, hiçbir şey hissetmiyorum. Neyse. Şu an ben kendi tahminlerimi yapayım. Bu ekşi olabilir. Bir dakika, biraz daha incelemem lazım. Tamam, bu ekşi ekşi deneyeceğim. Deniyorum. Denedim. Bakıyorum tadına. Bunun tadı bu sefer hiç tatmadığım bir tat geldi. Yani hayatımda hiç yemediğim bir tat. Ekşi de değil, tatlı da değil. Ekşiyle tatlının karışımı da değil. Frambuazla çileğin karışımı, ay limonun karışımı gibi bir şey oldu. İlk baştaki acayip çilek gibi geldi. Bakalım bu ne, nasıl gelecek. Acayip güzel tadı. Tamam. Arkadaşlar sona kalanları yemeyeyim. Zaten tatları hep aynı. O yüzden neydi? Bazen farklı oluyor ama daha farklı olmaz. Çünkü bütün çeşitlerini denedik artık. Yani en fazla o kadar olur diye düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.